Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ne deniyor? Carnival of Terror Obby oynayacağız. Başlayalım. Buradan geçelim. Aa, korku treni. Yo, geçemiyoruz. Oo. Burada bir sürü tren var. Duvarlar var. Duvarlar çökmüş abi. Aha bak şu şey. Korkunç palyaçonun balonu. Ne deniyorsa. Aha patladı. Şuradan geçiyoruz. Buradan atlıyoruz. Balonların üstünden geçiyoruz arkadaşlar böyle. Ondan sonra şuraya gidiyoruz. Çabuk buradan kaç, bir çeşit kazan odası gibi görünüyor. Oo. Arkadaşlar bunlar alev fışkırtıyor. Bekleyelim. Heh, geç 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 geç. Aha, koş. Evet. Checkpoint veriyor mu? Verdi. Şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ise şuradan geçiyoruz. Burada eller çıkıyor. Şöyle yakalanmayalım. Tamam. Geçtik. Basit bu. Şu boruların üstünden atlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şuradan şöyle. Düştüm. Neyse. Şuradan geçiyoruz. Hayır abi, ta baştan başladım. Neyse arkadaşlar. Şuradan atlayalım. Abi gene düştüm. Burada biraz takılacağım gibi. Heh, geçtim sonunda. Asansörde çalışıyor. Burada incecik borular var. Buradan geçeceğiz. Şuraya atlayayım mı diyecektim de oradan geldiğimiz yer orası. Şuradan geçemiyoruz.
Ondan sonra şu testerelerden. Ondan sonra şu testerelerden. Hadi o zaman bakalım. Şu geçsin bir. Heh, tamam geçtik. Şuradan tırmanıyoruz. Bu bir boru. Bu nasıl boru? Bakın dışarı geldik. Bu payken. Aha burada palyaço geliyor herhalde. Dönen geliyor, geliyor. Aha geliyor. Aha şuna bindim. Hala peşimden geliyor. Neyse arkadaşlar biz buradan şimdi çıkacağız şuraya. Bir saniye. Nereye atlayacağız? Ha, şuraya atlayacağız. Tamam tamam. Haydi. Aha geçtim. O abi bu odunlar nasıl düşmüyor ya? Harbi bak. He arkadaşlar bir de unutmadan şey kendimize özel tişörtlerimiz çıktı. Şu arkadaki değil sadece ön. Böyle ama şu anda satışta değil yani aramak isterseniz bulamazsınız. Belki isteğe göre e, satışa çıkarırım ama tişört işte. Aşağı yalnızca bir yol var. Bırakın şunu atla. Oo geliyor. E, yukarı çıkın tekrar. O nasıl gülüştü ya? Bir saniye şuraların üzerine atlanmıyormuş. Geçtik. Basitti. Bunlar bayağı hızlı. Aha şimdi burada ne yapacağız? He, şunların arasından geçeceğiz. Koş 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 koş. Heh. Buradaki portalda ne yapacağız abi şimdi? What is that a portal? Öğrenmek için sadece bir yol. Ya işte gireceğiz bunun için arkadaşlar. Bir saniye. Halatların üzerinden. Aa geçemiyoruz.
Hı, geçtik. Arkadaşlar böyle bu tarz parkurların e, çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu like atmayı unutmayın. Yani bu videoya ne kadar like gelirse bu serilerden o kadar çekeceğim. Hadi. Abi keşke checkpoint verseydi de neyse geçtik. Bir saniye şuraya şuraya değmesek ne olur diyecektim de buradan hız alıyormuşuz. Burası basit abi hemen. Oha duvarın içine girdim. Arkadaşlar Roblox profil Allah. Neyse arkadaşlar söyleyeyim şimdi. Roblox profilimi istiyorsanız e, yani yorumlarda yazarsanız ben de söylerim. Ama arkadaşlık isteklerini yani kabul eder miyim bilmiyorum. Şuradan geçtik. Buradan ne yapacağız? Aha buradan da herhalde zıplıyoruz. Abi tekrar başa döneceğim ama şimdi. Allah Allah. Ben tırmanıyorum mu? Geri mi dönüyorum anlamadım arkadaşlar. Çok garip bir mantığı var. Şimdi ne yapacağım? Şuraya gideceğim. E gene aynı yer. Allah Allah. Arkadaşlar nasıl bir mantığı varsa anlamadım. Ne yapacağız şimdi?
Buradan da zıplanılmıyor ki. Heh. Arkadaşlar iki saattir aynı yerden geçiyormuşuz. Bir saniye. Şuradan hızlı alıp şuraya geçeceğiz. Ondan sonra buranın içine mi gireceğiz? Aynen. Aha şimdi gidiyoruz. Karnavalda sıkışıp kaldık gene diyor. Herhalde şuraya gireceğiz. Abi çok garip. Bu ne? Sanki küçülüyormuş gibi bir hissiyat veriyor arkadaşlar. Çok garip. Çok garip. Yes be, sonunda geçtik arkadaşlar. Buradan içeri yol girilmiyor. Burada tuzaklar var. Ve çeşit çeşit kapı var. Oralara gideceğiz herhalde. Yoksa yoksa başka yerlere mi? Anlamadım. Oha bu ne? Arkadaşlar. Hadi be, patladım. Arkadaşlar çok garip. Hayır. Abi oradan da geçmeye çalışsam şimdi öleceğim ki. Aa, koş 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 hadi. Hadi geçelim. Yes be. Aha geçtim. Evet şimdi buradan ne yapacağız? Aha şuradan geçeceğiz. Koş koş. Abi bir saniye, ben orayı nasıl ya? Hadi be buradan. Geç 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 geç. Koş. Oh be geçtim. Aha buraya mı bineceğiz? Aynen. Aha gidiyor.
Veya seviye atladım. Evet, şuradan hemen geçelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Hadi. Aha geldik arkadaşlar. Evet şimdi şuradan batgeleri falan alalım. Evet bu kadardı herhalde. Bakayım. Aynen burada bitiyor. Neyse arkadaşlar bugünlük e, bu videomuzda sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. E, bu serileri beğenilirse yani devamını çekeceğim. Bu da oruç bilmem bir şey diyor. Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda e, iyi seyirler dilemek üzere, bay bay.